Arkadaşlar merhaba, bugün Dombili öldürülmüş bilardo oynarken, bir arkadaşıyla bilardo oynarken öldürülmüş. Gördüğünüz üzere burada çitler var, şimdi göstereceğim. Buradaki sekiz dokuz kişi, bilmiyorum kaç kişi var burada ama buradan biri Dombili'nin katili arkadaşlar, ya da bir grup Dombili'nin katili, yani grup olarak da geldiler. Bilardo salonunun önünden geçen bütün herkesi topladık arkadaşlar. Kameradan baktık ve bütün herkesi topladık. Şimdi ben de polis olarak polis gibi bir görev alıyorum. Beni burada görevlendirdiler. Dombili benim en yakın arkadaşım olduğu için Dombili'nin katilini şimdi sizlerle birlikte arayacağız. Gördüğünüz üzere bugün Dombili'nin katili kim? Ama arkadaşlar şöyle bir şey de var. Eğer buradan ben aşağı itersem bir kişiyi kimin yanına gideceklerine bakın. Titan Speakerman var, Titan T V Man var ve Titan Cameraman var. Yani eğer bir şey olursa hemen onların çaresine bakacaklar arkadaşlar. Burada bir sürü şeyler var, bir sürü kişiler var. Tek tek sorgulayacağız şimdi ve Dombili'nin katilini bulacağız. Dombili bilardo oynarken arkasından gelip bıçaklamış onu ve kaçmış arkadaşlar. Biz de o kişiyi bulmak için görevlendirildik şimdi. Bugün tabii üzücü bir gün. Dombili nasıl öldürürsünüz oğlum siz lan? Bekleyin lan siz. Benim kendi tahminimce skibidi tuvalet, e, Titan skibidi tuvalet yaptı. Çünkü arkadaşlar skibidi tuvalet nefret ediyordu Dombili'den ve benden. Bu yüzden şimdi ben de onu sorgulayacağım birazdan zaten. Sizce bu buradaki gruplar arasında hangisi yapmış olabilir? Venom da yapmış olabilir arkadaşlar. Titan Skibidi de yapmış olabilir. Freddy de yapmış olabilir. Sizce hangisi yapmış? Yorumlarda şu an belirtmenizi istiyorum. Lütfen şu an belirtin yorumlarda. Evet şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Ben buradaki sandığı açacağım. yedi artı bir arkadaşlar sekiz ya. Bunu da bilmem var mı vallahi. <laughs> Şimdi hemen şuradan arkadaşlar hemen şeyi alıyorum. Tüm mermileri alalım arkadaşlar. Bütün silahlar türünü alalım hemen. Evet şimdi başlayalım. Elimizde bir tabanca var. Bir tane böyle taramalı tüfek gibi bir şey var. Sniper da olabiliyor ve tamamen de bir sniper var arkadaşlar. Eğer böyle tehlikeli olduğunu ve katil olanını çözdüğümüz zaman bize saldırmaya çalışırsa sniperla uzaktan onları avlayacağız. Hemen bakalım şimdi ilk sorgulamaya başladığımız kişi kim olsun? Sonic olsun. Sonic ve Uğur Böceği var. Uğur Böceği ile Sonic ne alaka? Sonic sen ne yapıyorsun burada?
Merhaba merhaba, ben katil değilim. Beni niye sorguluyorsunuz ya? Ben sadece orada kafeye gittim. Ee!
Ama o saatler içerisinde orada olduğunuz için sizi sorgulamak zorundayım Sonic. Herkesi sorgulamak zorundayım. Arkadaşlar siz de Sonic'i tanıyor musunuz? Bebek Sonic bak. Sana sadece bir şey soracağım. Yani sen mi öldürdün, sen mi öldürmedin yani? Bir, bu kadar basit yani. İkisinden birini seçeceksin. Öldürdüm, öldürmedim. Öldürdüm, öldürmedim.
Ya tabii ki de ben öldürmedim. Ben açıklamaya korktuğum bir şey var. O yüzden e, yapıyorum böyle.
Ya açıklamaya korktuğun ne olabilir ki? Söyle bakalım.
E, sana söyleyeceğim, kulağına söyleyeceğim. Yaklaşsana.
Yaklaşayım bakalım. Ee, Allah Allah ne diyeceksin ya?
Abi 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 e, Uğur Böceği'yle biz aşk yaşıyoruz, yasak, yasak aşk, onun ailesi izin vermiyor da. Abi o yüzden biz e, orada öpüşüyorduk yani. Kimseye söyleme tamam abi, biz vallahi suçlu değiliz ya. Kanıtlarız istersen.
Allah Allah arkadaşlar neler neler duyuyorum ya. Neyse bence Sonic katil değil arkadaşlar. Sizce katil mi? Yorumlarda belirtin bakalım. Bence katil değil. Ben onunla güveniyorum ve Uğur Böceği ile neyse bir şey <laughs> demeyeceğim arkadaşlar. Hemen gidelim doğru şuradan Freddy'ye. Freddy merhaba.
Merhaba, ben katil değilim, beni niye sorguluyorsun?
Ya ben herkesi sorgulamak zorundayım Freddy, yani ben katil değilim diye bir şey yok. Ben katil değilim diyen herkes katil olmamazlık yapmıyor yani, anladın mı? Herkesi sorgulamak zorundayım.
Tamam, ne soracaksın?
Ya öyle ters ters konuşma şimdi arkadaşım. Niye düzgünce konuşmuyorsun? Ben sana düzgünce konuşuyorum. Sen niye ters ters konuşuyorsun?
Hadi hızlı sorgula lütfen. Gireceğim, işim var. Chica beni bekler. Beyt.
Allah Allah, Chica seni bekliyormuş ya, kafayı yersin. Neyse arkadaşlar hemen sorgulayalım. Peki dün neredeydin? Dün gece dokuzda neredeydin? Dün gece dokuzda öldürüldü Dombili ve dokuzda neredeydin?
Dün gece dokuzda Chica'yı öpüyordum.
Ya kardeşim dalga geçme, dalga geçme.
Dalga Geçmiyorum, şaka yaptım, camdan ona bakıyordum. He.
Arkadaşlar sizce doğru mu söylüyor Freddy?
He, hemen de inanıyor.
O ne dedin lan? Oğlum hemen de inanıyor dedi. Arkadaşlar bu kesin katil olabilir ama yani
Katil değilim, katil değilim, şaka yaptım. Birini dövdüm sadece, birini dövdüğüm için böyle yani.
Aa, arkadaşlar birini dövmüş. Bence birini dövmesi de suç yani. Bence bunu aşağı atmalıyız. Bence aşağı atmalı mıyız arkadaşlar? Siz de yorumlarda belirtin. Sizce Freddy'yi aşağı atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Bence atmalıyım arkadaşlar. Çünkü birini dövmüş, birini dövmek de suç yani. Birbirine şiddet uygulamak da kötü bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bence aşağı atılmayı hak ediyor bence arkadaşlar yani. Burada siz yönetiyorsunuz yani. Sizce yorumlarda bekliyorum şu an. Sizce aşağı atmalı mıyım Freddy'yi yoksa atmamalı mıyım? Siz yorumlara yazın bakalım. Videoda beğenmenizi istiyorum şu an arkadaşlar. Yani ben bu Freddy'yi atacağım arkadaşlar ama birazcık uzaktan atacağım. Bana saldırabilir.
Atma beni, atma!
Ya direkt git bakalım aşağı, gitti aşağı bakalım arkadaşlar, hemen bizim titanlar öldürecek onu, hemen koşuyorlar gördüğünüz gibi öldürüyorlar, bakın sıkıyorlar direkt.
Aa, va, va, vurmayın, vurmayın. Va.
Öldü arkadaşlar vallahi ama yani birini döven bir kişi de ölmeyi hak ediyordur yani. Niye boş yere şiddet uyguluyorsun kardeşim ha? <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi sorgumuza devam edelim. Sonic, Bebek Sonic ve Uğur Böceği şeydi zaten, buradan gidebilirler zaten birazdan. Sorgu bittiğinde, herkesin sorgusu bittiğinde onlar da gidebilir. Ama henüz hala katil bulmuş değiliz arkadaşlar. Henüz hala katil bulmadık. Bebek Sonic değil, Uğur Böceği değil, Freddy değil. Sırada Titan Skibidi Tuvalet var. Evet Titan Skibidi Tuvalet, ne yapıyorsun?
Evet, beni niye sorgulamaya geldin Aypar? Gene geçenki gün yaptıklarını unutmadın galiba.
Ya dostum sen herkese kötülük yaptığın için ben seni öğrencilerini öldürdüm. Yoksa niye öldüreyim? Gelip saldırıyor herkese ya. Köydeki herkese saldırdı arkadaşlar küçük skibidi tuvaletler. Ben de öldürdüm. O yüzden diyor galiba.
Evet, başka neden diye olabileceğim? Allah Allah, sen herkesi öldürüyorsun. Dombili ölmüş, herkesi topluyorsun. Adalete bak.
Yani bunun adaletle ilgisi yok. Skibidi tuvaletler herkese saldırdığı için ölmeyi hak ediyor. Nefsi müdafaa oluyor. Fakat şimdi sen gidip Dombili'yi öldürürsen bu bir suçtur yani. Bu adam sana saldırmıyor. İlk saldırıyor, o başlatmıyor. Anladın mı?
Anladım anladım, bizim dünyamızda öyle ilk saldırı falan yok. Direkt pat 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 vururuz yani adam, anladın mı la?
Yani tamam sen öyle pat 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 diye vurursan ben de seni pat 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 diye düşürürüm. Hadi bakalım aşağı git. Evet şimdi Titanlar onu öldürecek arkadaşlar.
Evet, gelin bakalım siz de. Aa, ulan iki kişi saldırıyor, bekleyin la, bekleyin. Oo, oo.
Evet Titan Skibidi tuvaleti de cezalandırdık arkadaşlar. Şimdi sıra Venom'da. Venom merhaba Venom, ne haber?
Merhaba merhaba.
Venom niye değişik değişik sesler çıkarıyorsun ya?
Benim kendi sesim böyle. Hey.
Tamam anladım. Peki şimdi sen katil misin? Sen saat dokuzda neredeydin dün gece?
Ben örümcek adamı dövüyordum.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor diyor ya, örümcek adam beni dövmüyor diyor.
Sen ona mı inanıyorsun bana mı?
Ben örümcek adama inanacağım tabii. Sen çünkü kötü bir karaktersin. Arkadaşlar Venom tanıyorsunuz değil mi? Venom kötü bir karakter. Ben yanlış bilmiyorum yani. Venom iyi bir karakter mi? Kötü karakter diye biliyorum ben yani.
Sen ona inanma, boş ver, bana inan.
Bak ama şimdi sana inanmam için sen bana bir delil sunmalısın, kanıt sunmalısın. Sen Dombili'yi öldürdün mü, öldürmedin mi? Bir kanıt sunman gerekiyor.
Ben sana kanıt sunmayacağım. Tamam mı?
Niye kanıt sunmuyorsun?
Çünkü ben başka birini öldürdüm. <laughs>
Lan ne diyorsun oğlum? Niye başka birini öldürdün? Arkadaşlar herkes katile çıkıyor. Bu ne ya? Dombili öldürmemiş ama herkes birini öldürüyor, birini dövüyor. Allah Allah arkadaşlar ne kadar kötü karakterler var ya. Sen ne kadar kötü birisin Venom.
Konuşma, sana da saldırırım.
O zaman al sana, hadi aşağı inme vakti. Oo bak saldırıyor bana, bak bak aşağı. Lan aşağı in lan, aşağı in. Aşağı in, aşağı in pislik Venom seni, aşağı in. Bana saldırıyor arkadaşlar, öldürdüm ben, kendim öldürmek zorunda kaldım. Bu ne ya? Allah Allah bana saldırıyor. Allah'ın canisine bak. Direkt bana saldırdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Tamamdır, neyse öldürdük onu da. Arkadaşlar pislik Venom bize saldırdı. Biz de onu cezalandırdık. Şimdi örümcek adamı sorgulama vakti. Merhaba örümcek adam.
Merhaba merhaba aypar, ne haber? <laughs>
İyiyim ben örümcek adam. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben. Ben saat dokuzda bu arada hemen açıklama yapıyorum. Ben şehri kurtarıyordum. Şehirde bir kötü bir saldırı vardı. Venom biliyorsun ki insanları öldürüyor. Venom'u öldürmeye çalışıyordum ben de. Venom beni dövmüyordu yani. Ben kendime yediremem. Venom beni dövemez, tamam mı?
He, anladım peki yani. Bu tamamen egodan kaynaklanıyor yani.
Hayır, ben egoist değilim. Ben bir kahramanım dostum. <laughs>
Anladım. Sen bir kahramansın. Arkadaşlar bence Spider-Man değil çünkü Spider-Man herkes biliyor ve Spider-Man böyle bir kötülük, böyle bir şey yapacak biri değil yani. Dombili öldüreceğini zannetmiyorum. O yüzden ben bunu direkt pas geçiyorum. Tamam mı örümcek adam? Serbestsin bu şeyden sonra. Bu sorgulama bitsin, ondan sonra serbestsin.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bay bay.
Tamamdır. Hadi görüşürüz. Ee, şimdi arkadaşlar sırada Bambu var. Bambu bakalım neler yapıyor. Bambu. Bambu sen saat dokuzda neredeydin?
Merhaba merhaba.
Bambu şimdi kısaca direkt bir soruyla başlıyorum. Bu soruya direkt cevap ver ve direkt seni geçelim. Hızlıca geçelim. Katil değilsen hiç uğraşmayalım, tamam mı?
He, tamam, sor bakalım bana sorunu.
Tamam soruyorum. Bak şimdi sana çok basit bir soru soracağım. Saat dokuzda neredeydin? Bilardo masasının önünden geçmişsin. Görülmüş. yirmi elli yedide orada geçmişsin yani. üç dakika önce, Dombili öldürmeden üç dakika önce oradaymışsın.
Ee, ben mi oradaymışım hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun ya? yirmi elli yediyi hatırlamıyorsun. Arkadaşlar katil Bambu mu acaba?
Ben hatırlamıyorum işte. Ben nereden bileyim? Hafızam kötü.
Allah Allah, nereden hatırlamıyorsun ya? Allah Allah Bambu. Bekle sen, tamam mı? En son seni sorgulayacağım, tamam mı? Diğerlerini de sorgulayayım bir bakalım. Pomni. Arkadaşlar şimdi seçenekler daraldığı için, üç kişi kaldığı için yani Bambu katil olma olasılığı bayağı yüksek. O yüzden diğerlerini de bir sorgulayayım. En kötü bunların bir sorgusunu aldıktan sonra, yoksa direkt ilk Bambu'yu öldürürsek haksızlık olabilir. Şimdi hemen diğerlerini bir sorgulayalım. Pomniler, Pomniler merhabalar.
Merhaba merhaba. Kuzenim konuşamıyor şu an, şok içerisinde. Beni neden aldığını söyler misiniz lütfen? Bir de kuzenim neden aldığınızı ayrı ayrı açıklayın lütfen. Sizin hakkınız ne?
Bizim bir hakkımız yok Pomni'ye. Fakat bir cinayet işlendi. Dombili öldürüldü. Zaten küçük Pomni biliyor yani. Onu biliyor değil mi yani? Biliyordur bence. Küçük Pomni biliyordur. Onu bir kere kurtardık biz kötü insanların elinden. üç dört önceki videomuzda onu kurtarmıştık yani. Biz kötü bir insan değiliz. O yüzden Dombili öldürüldü ve Dombili'den şu an intikamını almak istiyoruz. Yani katili bulmak istiyoruz kızı. Bize lütfen katili biliyorsan söyle.
Hayır hayır ben bilmiyorum. Ama bir tahminim var. Bence karşıdakiler yapmadı. Ama şu kö- değişik bir şey var ya yıldızlı, o yapmış olabilir.
Ya, ya Bambu'yu diyorsun, doğru mudur?
Evet, adı neyse artık yani. Ben kuzenimle normal ebelemece oynuyordum o sokakta ya. Allah Allah.
Tamam o zaman arkadaşlar, bence Pomniler yapmadı. Pomniler gerçekten kötü karakterler değil yani. Ben de tanıyorum küçük Pomni'yi zaten. Bu ikisi yapmış olamaz. Ben diğerine geçiyorum hemen. So I Surfers karakterinden ve bir tane de ayıcık var. Bu ayıcık ne ya? Neyse, ikisine de soracağız şimdi arkadaşlar. Merhabalar, merhaba.
Ya merhaba, ne haber dostum? Ya gel birazcık koşalım mı?
Ya Allah Allah, değişik değişik sesler yapıyorsun. Bir sakin ol, sakin ol. Bekle, koşmayacağız şu an. Seninle şu an bir sorgu içerisindeyiz ve sen benim sorularıma cevap vereceksin, bu kadar.
Ve sor bakalım, hızlıca sor bakalım ama benim zamanım az mı dostum? Koşacağım ben.
Tamamdır, sen koşacaksın, anladım. Fakat şimdi sana bir sorum var. Saat dokuzda neredeydin?
Ve koşu antrenmanındaydım. Ayıcıkla beraber koşuyordum. Ayıcık benim dostum. Hua!
Anladım anladım. Peki arkadaş. Bu da katil değil. Büyük ihtimal katil Bambu arkadaşlar. Katil de aşağıya şimdi atmam gerekecek tabi. Bence katil Bambu. Sizce kim? Yani başka kimse olamaz arkadaşlar. Bu ikisi değil. Örümcek adam değil. Yani bunlar zaten sevgiliymiş. Yasak bir ilişki içerisindeymiş. Onları da atmayalım. Sevenleri ayırmak olmaz şimdi. Ama bunu atıyoruz arkadaşlar. Ama direkt öldü zaten. <laughs> Ha, bu kadar az canlı olduğunu bilseydim direkt kendimi öldürürdüm ya. Allah'ın katili ya. Dombili öldürmüş arkadaşlar. Tamamdır. Dombili'nin katilini bulduk arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Bambu. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve ekrandaki iki çift videoda tıklamayı unutmayın. O çift videolar mükemmel sürprizli videolar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.